Hepinize merhaba.
Bu hikayeyi ben bence baştan başlatalım.
Bugün sizlerle
Bu hikayeyi yazan şu anda Berkan.
ev yapacağız.
Bu hikayeyi yazan, çizen bir şekilde ve beni ısrarla buraya çekmek isteyen Berkan.
Sizlerle şey yapamadım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Değil mi babanur?
Evet.
Ben burada şu anda Berkan'dan ilk başta açıklamayı bekleyelim ki.
Ok nasıl aldım?
Çünkü bu hikayeyi yazan da yöneten de o.
Kılıç alamıyor muyum?
Yani ben buraya çekilmeye çalışıyorum.
Mızrak alayım.
Ben ikidir, iki oldu bu, hatta üç.
Mızrak alınmıyor.
Hatta Survivor'dan öncesini açmak istemiyorum kesinlikle.
Kemik.
Ben o notunu Survivor'dan önce verdim zaten.
Bunu bu alınıyor.
Ama Survivor dışındaki konuları burada açmamak için kendime söz verdiğim için bunların hiçbirini açmayacağım.
Bunu
Ama madem burada bir hikaye yazmaya çalışıyor benim üzerimden, ilk açıklamayı yapsın.
ben bu olsun.
Nasıl başladı olay kendi bir anlatsın bakalım. Ben size eksiklerimi güzel tamamlarım. Burada da o adam o lafına nasıl geldiğini,
Babaanne
Hı.
ondan sonrasında nasıl devam ettiğini, söylediğim her lafın da arkasında olarak açıklarım.
bak yapıyorum. Arkadaşlar ben babaannemle beraberim.
Bu kadar basit.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Berkan, söz sende.
Evet abi.
Şu tavanı yapıp hemen geliyorum.
Öncelikle bugün aldığımız güzel galibiyetin bu yapacağı sanal klavye delikanlılığın doğru yer olmadığını söylemek isterim.
Arkadaşlar evimiz böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Dur, dur şimdi.
Sonrasında da ismimi söylemesi gerektiği yerde öne çıktı, elini kaldırdı böyle delikanlı gibi.
Cebimde bir çalışma masası olacaktı.
O kaldırdığı elini kaldırırken benim ismimi söylemedi.
Ha, şimdi kürek yapalım.
Bu konuyu çok uzatmak istemiyorum ama bilinmesini isterim ki senenin
Değil mi? Kürek önemli babanış. Değil mi?
Hı hı.
sonuna kadar birçok kez o söylemediği ismin
Küreksiz olmaz.
Küreksiz olmaz tabii canım.
sonuna kazandı gelecek.
Yoksa nasıl karları kazacağız?
Bu kadar.
Elmas kürek olsun. Oho, karları kazıyorum bak.
Evrimin açılmasının sebebinin sen olduğunu söylüyor.
Babaanne karları kazıyorum.
Konuyla ilgili Söyleyeyim abi.
Kaz baban.
Acun abi, dünkü oyunda bir tartışma oldu. Bizim takımla alakalı bir genelleme yapıp böyle oluyorlar dedi. Gülümseyerek söylediği için aslında gülümsediği zaman ters bir anlam olmadığını düşünüyorum arkadaşım.
Babaanne şimdi bu karları alıyorum buradan.
Ama tekrar söylüyorum, burası sanal alem değil. Söylediğin şey karşı tarafa nasıl geçmesi gerekiyorsa o şekilde geçiyor. Bugün de bir kızlarla bir arasında bir konuyla alakalı yine genelleme yapıyorlar dedi. Ben dedim ki dün dedim sen aynı şeyi yapmamış mıydın dedim.
Tamam şimdi babaanne
Kızlar niye öyle söylüyorsun
Hı.
en iyisi kürek tahta döşeyelim.
dedim. Bir anda el kol yapıp böyle rahat rahat konuşmaya başladı delikanlı kardeşim.
Ama bu son tahtamız 8 tahta.
Tamam.
Biraz da odun kasmamız lazım.
Hı hı.
Sonrasında elini kolunu indir dedikten sonra zaten bahsettiğimiz adam mısın yerine geldi. Ben 28 yaşındayım. Bu zamana kadar birçok insanın hayatına girip çıkmışımdır.
Ya da babaanne biz gidip daha şey toplayalım.
O sorduğu sorunun cevabını zaten hayatına giren
Odun toplayalım.
Odun toplayalım.
insanlar içinden veya
Değil mi?
Şömine yakalım ki üşümeyelim.
dışından güzel şekilde vermişlerdir.
Ama arkadaşlar siz gerçek hayatta ağaçlara zarar vermeyin.
Bu konunun takdirini önce buradaki tüm arkadaşlarıma, sonra da halka bırakıyorum.
Ağaçlara zarar vermek kötü bir şey. Değil mi
Tabii.
Ben bütün mertliğimi yapıldığını
babaanne?
Kırık odunları toplarız.
Bu bu de yaşlanan odunları, evet.
düşünüyorum. MSO Acun abi.
Kırılmış odunları.
Ama siz bu oyuna bakmayın. Normalde çok kötü bir şey.
Tabii. Ağaçlar kesilmez.
Batuhan, adam olacaksın adam.
Ağaçlar kesilmez tabii.
Ya da gel
Nokta nokta buraya.
Babaanne bir sürü elmasım var.
Ya bunların bilmiyorum karşı taraftan nesi geldi ki sen bunu söyledin?
Ne atalım? Babaanne ne atalım? Kartopu.
Eminim ki normal hayatında olsa o şekilde söylemez.
Kartopu atalım. Evet. Kartopu. At.
Evet Batuhan.
Artık.
Arkadaşlar şimdi kazalım.
Demin verdim almadın zaten Batuhan.
Tamam, şu an konuşması
Benim
Babaanne şimdi birazcık
bitecek ya, ben artık başlayayım.
Tabii başlayabilirsin.
açıyoruz alanımızı.
Başladan geçti.
Olayın başlangıcıyla herhangi bir şey söyledim.
Bir de babaanne biz en iyisi sandık yapalım.
Ben sana söyledim, sanal delikanlılık 5 tane sana birkaç tane kayıt dışında açıklamaların hiçbir
O sandığa eşyalarımızı koyalım.
Tamam.
şekilde olayın örtüsü
Onlar şey oluyor ya.
Tamam babaanne.
Elmaslarımızı, demirlerimizi.
Elmaslarımızı, altınlarımızı koyarız.
Daha 2 gün önce ilk ikinci dokunmaz oyunda
Oha maden varmış be orada.
Hmm.
iki tane mikrofon var. İki tane mikrofon var. Bir tanesi önde, bir tanesi arkada. Atışa yakın olan. Anıl geldi. Uzak olandan bir çizgi çekti. Dedi ki buraya biz geçmiyoruz, bu tarafa geçince siz de geçmeyin.
Hı. Babaanne bir tane odun orada kaldı.
Dedi kamera Bu tarafa geçti, çizgi kayboldu. Sonra Sude biz otururken önündeki mikrofondan çizgi çekmeye başladı.
Şimdi
Dedi ki bu tarafa geçmeyin, çizgiyi yenileyelim dedi. Ben de Sude'ye dedim ki Sude yanlış yaptım.
gidelim gidelim gidelim. Burada maden.
Anıl yani siz o taraftayken bir gerideki çizgiyi geçmemiştiniz.
Buna girmiştik arkadaşlar.
Yani benim aslında kötü bir niyetim yoktu orada. Dedi ki orada dedim bir önceki çizgiden yapacaksın.
Şurası benim evim babaanne. Şurası bak şu.
O sıra Sude bunu açıklarken o taraftan ne oluyor
Hmm.
Şu benim evim.
ya ne oluyor falan filan bir sesler gelmeye başladı. Ben dedim ki ulan pençeleri
Köylülerin de güzel evi varmış.
Evet.
çıkartmışlar bir şey, bir olay olacak diye bekliyorlar dedim. Gülerek falan da söylemedim. Dedim ki pençe üstünde bizi bekliyorlar ya dedim.
Bizim yedek yatağımız vardı.
Kötü bir şey söylemedim, sizin aklınızda alıyor. Bunu başlatan zaten Berkay.
Öyle mi?
Evet.
Burada benim ne söylediğimle ilgilenmedi. Sude ile ne konuştuğuma ne oluyor diye birden bir çıkınca oğlum ne oluyor dedim. Bir şey olmuyor. Sizin aklınızda alıyorum burada. Olayı bilmiyorsun. Bunu kapattık. Bunu kapattık. Bugün yine aynı.
Arkadaşlar durun.
Ondan sonra yalnız söyledim ki ben bu lafları söyledikten sonra böyle bir şey oldu diye herhalde bize kalkıp da yakınmazsın ya.
Arkadaşlar geldim. Şimdi kürek.
Ben sana burada güzel bir şekilde adam mısın?
Babaanne bir tane alabilir miyim yatak?
Adam ol.
Al.
Bu laflar normalde ortamı çok gerer.
<laughs> Alacağım yataklarını.
Sen bu yoldan gitme diyorum. Olaydan o kadar süre geçmiş. Güzel bir şekilde tavsiyede bulunuyorum. Bakıyorum sen aynı viteste devam ediyorsun.
Eyvah!
Tamam.
Eyvah!
Evet. Genelde arkadaşlarımızdan ricamız şu. Biz tansiyon düşmesini istiyoruz her zaman.
Hayır! Öldürmeyin beni.
Yorucu bir gündü.
Hapş, hapş, hapş.
Hepinize birlikte mücadele ettiğiniz teşekkür ediyorum.
<laughs>
Mükemmel bir mücadeleydi. Atakan Bey oldu. Abi şöyle.
Ah! Ne yapıyorsun?
Ne oldu abi? <laughs> İkinci maçı.
<coughs>
Aa, güzel.
Aha ok. Babaanne ok buldum.
Deplasmanda lig ikincisini yendi. Oo. Güzel. Ada karıştı ama hani hangi ada dersen Britanya adası.
Ne atsak?
Britanya güzel. Evet. Biz büyük adayı karıştırdık biraz. İnşallah devam eder tabii.
Babaanne gereksiz bir şey de yok ki.
Önce bu taraftaki yarışmacılarımızı adalarına
Hı.
Gereksiz bir şey yok.
uğurluyoruz.
Hmm.
Daha sonra siz de kamplarınıza dönebilirsiniz arkadaşlar.
Sandık koyalım o zaman.
Koy, koy.
Değil mi?
İyi akşamlar diliyorum.
Sandık yapalım.
Ya bak şurada manzarayı görüyorum. Bak babaanne.
Hmm.
Chest yapalım. Chest. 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 Don't you know? Babaanne. Bak şimdi yeni sandığımız. Babaanne yeni sandık. Şimdi içine şeyleri dolduralım. Böyle lapis, elmas.
Hadi Seda bir kay. Ana. Sude.
Olmuştum.
Arabam.com'un araç alım uygulaması Trinsat, Survivor'ı sundu.
Bak elmas, demir, ham demir, kömür, altın, altın parçası. Tamam.
Hmm.
Şimdi oku ok yok.
Kim kimin çocuğu belli değil artık.
Ok yok olmuş babaanne.
Sabah programında
Hmm.
Şansım yok.
çikolatanın faydalarından bahsediyorlardı.
Oluşmuyor mu sandık?
Moralinizi yerine getirir diye düşündüm.
Oluştu. Baksana burada.
Çok severim.
Babaanne bak.
Hmm.
O kadının marifeti değil mi? Sırf dikkat çekmek için şimdi de annemin üstünde tepiniyor değil mi? Sen değilsin, ben de değilim. O zaman kim?
Arkadaşlar hemen geliyorum.